Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Ne haber? Umarım keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız idare etmeye çalışıyoruz. Dostlar, bugün sizinle birlikte özellikle son dönemlerde gördüğüm yeni bir sosyal medya platformu hakkında konuşmak istiyorum. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle bir tanıtım videosu veya reklam videosu değil. Daha çok bir kaçış videosu. Çünkü birileri artık X, yani eski adıyla Twitter çok kötü oldu diyorsa, başka yere geçelim diyorsa o zaman mesele bence platform değil, ortam. Evet, X şu anda hala daha kalabalık olabilir. Hala daha çok fazla kullanılıyor olabilir ancak son dönemlerde o kalabalık, fark ettiniz mi bilmiyorum ama baskı gibi hissettirmeye başladı. Bir tweet attın mı mesela? Düşünüyorsun. Bir tweet mi beğendin? Sorgulanıyorsun. Bir tweet'e mi etiketlendin veya birini mi etiketledin? Dikkat çekiyorsun. Ve en sonunda oğlum ben sosyal medyada mıyım yoksa karakolda mıyım diyorsun. Çünkü bu ülkede bildiğiniz gibi bazen düşüncen seni değil, hesabını götürüyor. Ve insanlar da doğal olarak yeni yerler arıyorlar. Zaten bu videoyu neden yaptığımı birazdan çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Dostlar, Twitter bildiğiniz gibi yıllarca en hızlı ve en özgür platformlardan birisiydi. Ama bugün özellikle Türkiye'de o özgürlük gerçekten de yük gibi hissettirmeye başladı. Çünkü artık orası bir kamuoyu değil de bir gözetim alanı. Yandaş medyada olmayan gazetecilerin hesapları erişime kapatılıyor. Belediye hesapları bile gördüğüm kadarıyla bazen tehlikeye giriyor. Çünkü devletin bazı kurumları doğrudan X'e talepte bulunuyor. Şu hesapları engelle. Bu talepleri de gördüğüm kadarıyla X kabul ediyor veya etmek zorunda kalıyor. Tabii ki geçtiğimiz günlerde her ne kadar reddetmeye çalıştıklarını, anayasal haklarını kullanmaya çalıştıklarını ve itiraz etmeye çalıştıklarını söyleseler de maalesef kapatılan hesaplarda hiçbir değişiklik yok. Ama net olan bir şey var. O da özgürlük platformun değil de gördüğüm kadarıyla ülkelerin keyfine kalmış durumda. Ve insanlar da haklı olarak bu ortamda bir şey söylesem mi acaba, şunu yazsam mı ama ya başıma bir şey gelirse diye düşünmekten bıktı, sıkıldı, bunaldılar. Ve bu yüzden de yeni platform aradılar. Hatta bilirsiniz geçtiğimiz yıllarda Twitter'a rakip olarak Threads çıkmıştı. Çok kısa bir süre içinde popülerliğini yitirmişti. Ancak şu an durum farklı olabilir çünkü Twitter'ın karşısına rakip olarak Bluesky çıktı. Yine araştırdığım kadarıyla AT protokolü diye bir yapı var arkasında. Yani bu platformda içerik senin, algoritma senin, veriler tamamen senin kontrolünde. İstersen kendi zaman akışını seçiyorsun, istersen kendi filtrelemeni yapıyorsun, istersen de kendi sunucunu bile kurabiliyorsun. Ve tabii ki en önemlisi de daha özgür. İşte zaten özellikle son günlerde insanların bu kadar tercih etmesinin en büyük sebeplerinden biri de özgürlük. Bildiğiniz gibi İmamoğlu olaylarından sonra protestolar başladı ve 2 Nisan'da da bir boykot çağrısı yapıldı. Bu çağrıya destek veren onlarca isim günler içinde sansüre uğradı. Gerek dizilerden atıldılar, gerek X hesapları sessize alındı, gerekse gözaltına alındılar. İnsanlar da artık dedi ki burada kalmak, düşünceni belirtmek, hatta bir şeyi beğenmek bile güvenli değil dediler. Şunu söyleyeyim, bu Bluesky'a sadece gençler geçmemiş. Gördüğüm kadarıyla belediyeler hesap açmış, gazeteciler, yazarlar, fenomenler falan filan bayağı kişi geçmiş. Hatta bir günde 1 milyondan fazla Türk kullanıcının katıldığı söyleniyor. Ama dediğim gibi bu öyle bir isyan veya boykot değil. En azından şu an için değil. Bu daha çok bir nefes alma çabası. Hani bir süreliğine paylaşımlarımızı burada yapalım, birazcık kafamız dinlensin hissi. Bilirsiniz özellikle bu ise son dönemlerde çok fazla hasret kalmıştık. Yani o yüzden şunu net olarak söyleyebilirim ki Türkiye'den Bluesky'a geçişin sebebi platformun mükemmel olması falan değil. X'in artık çekilmez hale gelmesi ve özgürlük adı altında sansür getirmesi.
Bir sabah kalkıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, eline telefonunu alıyorsun ve bir bakıyorsun dijital mezarlığa gönderilmişsin. Ve dostlar, işin daha da kötü kısmı bu gördüğüm kadarıyla bir daha hiçbir şekilde geri dönmüyor. İşte bu yüzden de Bluesky gibi uygulamalar insanlara cazip geliyor. Çünkü merkeziyetsiz yapısından dolayı devletin müdahale etmesi oldukça zor gibi gözüküyor. Ama tabii ki devlet bildiğiniz gibi eğer bir şeye müdahale edemiyorsa ortaya başka bir mesele çıkıyor. Bluesky'ın araştırdığım kadarıyla Türkiye'de yasal bir temsilcisi yok. Yani BTK yarın kalkıp bu platforma şu hesabı sil dediğinde Bluesky büyük ihtimalle şöyle diyecek: Biz merkeziyetsiz bir yapıyız. Tek sunucudan ya da tek merkezden yönetilmiyoruz. Böyle bir müdahale yapamayız. İşte tam bu cümle bizim bildiğiniz gibi sistemin en sevmediği şeylerden birisi. Çünkü Türkiye'de son yıllarda ne oluyor dostlar, her biriniz zaten biliyorsunuzdur. Bir platform büyümeye başlıyor. Hele ki içinde siyaset, muhalefet ve protesto varsa BTK çıkıp diyor ki ya temsilci atarsın ya da erişim engeli gelir. YouTube yaşadı, TikTok yaşadı, X yaşadı, Instagram yaşadı, Roblox, Discord falan derken her biriniz biliyorsunuz zaten. Hatta öncesinde X direnmişti mesela. Musk bile geri adım atıp temsilci atadı Türkiye'ye. Ama Bluesky çok farklı bir yapıda. Devletin engelle dediği hesabı engelleyebilecek bir yapısı yok. O yüzden de özellikle Türkiye'de açılan hesaplar arttıkça, protestolar, siyasi içerikler Bluesky'a kaydıkça bir gün sabah uyandığımızda 6. Adana veya Ankara Sulh ve Ceza Hakimliği bilmem nesiyle erişimi engellenmiştir uyarısı görmek hiç uzak gelmiyor bana dostlar. Üzgünüm ama çünkü mesele artık özgürlük uygulama falan değil. Devletin kontrol etmek isteyip edemediği her şey. Ve insanlar da işte tam bu yüzden yavaş yavaş platform değil de nefes alabilecekleri bir alan arıyor. Yani bir yerde tweet attın diye sabah gözaltına alınabiliyorsan, bir yerde hesabın haber vermeden ansızın kapatılıyorsa o platform sosyal medya değil de gözetim merkezidir artık. Ve insanlar da buna karşı karşıt refleks geliştiriyor. Bugün Bluesky'a geçerler, yarın kapanırsa başka bir yere geçerler ama asıl mesele şu. Herkesin ortak derdi özgür olmak ve nefes almak. Bakalım, umarım bir gün sürekli göç etmek zorunda kalmadığımız bir dijital dünyada görüşürüz yani, ne diyeyim, başka da diyecek bir şeyim yok. Ve böyle giderse de X zaten önümüzdeki günlerde boykota uğrar diye düşünüyorum. O zamana dek şimdilik benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın ve adios.